Libya, PKK örgütünün bir terörist örgüt olduğunu sadece belirtip ilan etmekle kalmamış, bu tür terörist örgütlere karşı Türkiye ile birlikte ortak bir program çerçevesinde mücadele edeceğini resmi ortak bildirisiyle kabul ve ilan etmiştir. Bütün bu gerçekler apaçık ortadayken, Şimdi sizlere malum çevrelerin halkımızdan sakladıkları gerçekleri orijinal vesikasıyla takdim ediyorum. Lütfen dikkatle izleyiniz. Libya Devlet Başkanı'nın hatalı fikirleri karşısında susulmuş mu yoksa diplomasi kurallarına uygun bir üslupla gereken cevap verilmiş mi? Türkiye demokratik bir ülkedir. Türkiye büyük bir imparatorluğun varisidir. Bu imparatorluğun içerisinde tarihten gelen çeşitli ırklara mensup vatandaşlarımız var. Ee, temizli... Ancak bu vatandaşlarımızın hepsi asırlar boyu birbirleriyle yoğrulmuştur. اين هم انا صاحب ذكر ولكن كل المواطنين من قوميات متعده عاشوا كمواطنين في وفاق خلال الحقبه الماضيه من الزمن يعني ان تركيا ده 65 مليون هم beraber tek bir milletiz تركيا فيها 65 مليون مواطن هم

ve Türkiye'de mevcut kanunlarımız, anayasalarımız hiçbir ırk ayrımı yapmaz. Ve kavallin ve düsturne Türkiye'de değilse fihi ma yumeyiz kavmiye hani l Bütün ülkemiz vatandaşlarına eşit haklar tanır. Hadihi kavallin ve hadet düstur yutih hukuk mutasavya Ondan dolayı Türkiye'de hiçbir ırkçılık ve cinsiyet meselesi yok. Ona kalıp Türkiye'de bir mesele vardır, o da terör. Ona kalıp Türkiye'de bir mesele vardır, o da terör.

Türkiye'de de bir terör meydana getirmişler. Ülkuva hariciye muharrika avcadu ameliyatın irhab dahil Türkiye. Bu terörcüler geliyorlar, masum çocukları, yaşlı insanları katlediyorlar, öğretmenleri katlediyorlar. o Bugün Sayın Libya Başbakanı da açıkça ifade ettiler ki, biz Libya olarak her türlü terörün karşısındayız. Ve kama efadel akhamin el becne şa'biye her yol, çünkü terör bir insanlık suçudur. Hangi sebeple olursa olsun bunun tecviz edilmesi mümkün değildir. Bu teröristler bilhassa geliyorlar, Kürt kardeşlerimizi katlediyorlar. Ve bunların e, temel zihniyetleri de ateist ve komünist zihniyetleri. E, Akliyet ve el-şi'iyye. Onların kökleri tamamen dış kaynaklara gitmektedir. <laughs> e, asıl hum Bundan dolayıdır ki Türkiye olarak, bütün ortalığı ülkeleri olarak bu terörün tamamen ortadan kalkması haberler bugün parış için kanadı şart. Muhtemelen سيكون سبب في الاستقرار والسلام. Türkiye'de bir fık meselesi yoktur. Ben sert هناك مشكلة كردي في سبب الترهيب meselesi var. Fakat kim katılımı terör ki galip masum insanları öldüren dışarıdan teşvik edilen وعليك إن شاء الله قصص عن بقية بلا رجعة تشجع من الخارج ويقتلون الأطفال والأبرياء وهذه المشكلة ستنتهي قريبا تركي بل ماتي الغرب يريد أن يقسم تركيا التركي بايل مكي شنغ كل يوم إنسان حاكم على سبيل تجزئة تركيا يستعمل Hücret, insan. Halbuki insan hakları evet. bakımından, Türkiye Batı'dan çok daha mükemmel. Fakat evet. Türkiye insan Türkiye'yi bölmek için siz Türkiye'de Kürtlere eziyet yapıyorsunuz. Ve <laughs> <de> bu <var. gülüyor> hiçbir ilgisi yok. değilse, <laughs> أو لن تستند على أي حقيقة. تركيا دعت نشكش مليون حتى واحد. في تركيا في 65 بليون أخ. هل يريد أن يشاركون بس أصلا بل أن يسكرون بل يكتشفون؟ هذا من أجل قومية كانوا استشهدنا إحنا وياهم جميعا في مواقع واحدة. استقلال حربي مزيان بدخل كل كارديش

bu terörist hareketin karşısında bulunsunlar. Türkiye'de bütün Orta da barış gelsin. İşte sizlerden saklanan gerçek bu. Böylece yanlış fikirler düzeltilmiş, gerçekler ortaya konmuş ve kardeş bir ülke PKK terörüne karşı birlikte mücadele edecek noktaya getirilmiştir. İşte Libya seyahatinin en başarılı yönlerinden birisi budur. Aziz milletimizin kıymetli evlatları. Bakınız biz Türkiye olarak yıllardan beri milyonlarca dolar harcayarak batılılara, batılı müttefiklerimize Türkiye'nin meselelerini anlatmaya çalışıyoruz. Haricimiz çalışıyor, profesyonel lobi şirketleri çalışıyor, oradaki işçilerimiz, öğrencilerimiz çalışıyor. Ve buna rağmen bu ülkelerde pek çok yanlış kanaatler halen sürüp gitmektedir. Peki biz bugüne kadar Libya ve Pakistan'a veya Malezya'ya kendi görüşlerimizi, kendi gerçeklerimizi anlatmak için ne yapmışız? Koskocaman bir hiç. Bu bir. İkincisi ve daha da vahimi, batılı müttefiklerimiz bunca açıklamalarımıza, bunca lobi faaliyetlerimize rağmen bir. PKK'nın kurduğu televizyona frekans tahsis ederken İki, ülkelerinde sözde Kürt parlamentoları teşkil ederken. Üç, kongrelerinde parlamentolarında sözde Ermeni soykırımı kararları alırken. Dört, ancak bayrağınızdaki hilali çıkartmanız şartıyla sizi Avrupa toplumuna alabiliriz derken. Beş, ülkemize gözlemci sıfatıyla milletvekili gönderip PKK'lılar bağımsızlık savaşçılardır diye demeçler verdirirken. Altı, bazı batı ülkeleri PKK teröristlerinin mülteci sıfatıyla ülkelerinde barındırdıkları halde bu çevreler bütün bu batı ülkeleriyle ilişkilerimizi keselim demişler midir? Yedi, Kuzey Irak'ta PKK militanlarına yardımcı oldukları fotoğraflarla tespit edilen bazı kuruluşlar yüzünden Birleşmiş Milletlerle ilişkileri keselim diyen olmuş mudur? Sekiz, daha dün Avrupa Parlamentosu yıllardan beri sürekli yaptıklarına ilaveten 19 Eylül 1996 tarihli oturumunda resmen toplanıp şu kararları almadım. Bir, Türkiye'nin doğusunda yakın zamanda Türk kuvvetleri tarafından yürütülen askeri operasyonlardan ...ve bu güçlerin Kürdistan'daki anlaşmazlığa barışçı bir çözüm bulma yollarını reddetmelerinden dolayı... ...derin bir kaygı duyarak. İki, adanın Türk askerleri tarafından işgal edilen bölümündeki sınır çizgisinde... ...soğukkanlıkla silahsız Kıbrıslı iki Rum gencin öldürülmesi karşısında büyük bir kaygı duyarak. Üç, bu cinayetlere karışan herkesin tutuklanması ve mahkum edilmesini talep eder. Bu çevreler, bu kararlar üzerine Avrupa Birliği ile ilişkilerimizi koparalım diye hep bir ağızdan tempo tuttular mı? 9. Ve işte daha dün İtalya seyahati esnasında bazı İtalya milletvekillerinin kendisini PKK bayrağı ile karşılamaları ve İtalya Cumhurbaşkanı'nın Kürt ve Türk halkları diye yaptığı hitaplar karşısında Sayın Cumhurbaşkanımızın tutumu üzerine bu çevreler Sayın Cumhurbaşkanımız İtalya milletvekilleri ve Cumhurbaşkanıyla kavga ederek ipleri kopararak seyahatini yarıda bırak Türkiye'ye dönmelidir. Ulusal onurumuz kırılmıştır diye bir aygara kopardılar. Bu çifte standartma standartlar saymakla bitmez. Biz bunları asla bu çevrelerin söyledikleri yapılmalıdır diye değil bilakis hiçbir zaman yapılmaması gerektiğini açıklamak için söylüyoruz. Sadece bu çevreleri tanıtmak ve bunların nedenli hatalı olduklarını belirtmek ve ikaz edip kendilerine gelerek makul olmalarını akıllı bir şekilde milli menfaatlerimize yararlı davranışlara dönmeleri için yapıyoruz. Aziz milletimizin kıymetli evlatları, sizler zaten bu bir avuç insanı çok iyi tanımakta ve art niyetlerini de çok iyi bilmektesiniz. Ve yine sizler şu gerçekleri de çok iyi bilmektesiniz. Bir, kopartılmak istenen yaygaranın ulusal onurumuzla hiçbir alakası yoktur. Ulusal onur hislere mağlup olup bağırıp çağırmakla korunmaz tam tersine ulusal onur davasına, hislerine sahip olup yanlış hareket edenleri doğru yola getirmekle korunur. Kaldı ki biz gerektiği zaman ulusal onurumuzun nasıl korunacağını Kıbrıs Barış Harekatı'yla zaten göstermiş kimseleriz. İki ulusal onur düşmanları ve düşmanlıkları arttırarak ve körükleyerek değil, yanlışları düzeltip davamızı, gerçekleri ve doğruları kabul ettirip, hataları düzelterek ulusal davamıza destekleri arttırmak suretiyle korunur. 3. Akıllı davranarak dostlukları sağlamak, akılsızca davranıp düşmanlıkları arttırmaktan çok daha iyidir.